Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lip balmlarım videosunu çekeceğim. Başlayalım. İlk olarak Baby Lips Electro serisinden Berry Bomb. Sonra Baby Lips'in yine Electro serisinden Sticky Arrows. Sonra Baby Lips'in yine <laughs> Electro serisinden Oh Orange. Sonra yine Baby Lips'in diyormuşum. Avon Care'ın Pink Jasmine'i. Yasemin'le E vitamini içeriyor ayrıca. Avon Care'ın yine Royal Jelly Lip Butter'ı e, ballı. Kahve yağı ve e, kakao yağı içeren Coco, Cocoa But, But, Butter Avon Care'ın yine. E vitamini içeriyor ve kahve yağı ve kakao yağı içeriyor. Bu da arkadaşlar portakallı Avon Color Trend'in bir lip balmı. Nivea'nın Lip Butter frambuazlı. Sonra Color Me Lip Care'ı Cherry. Sonra yine Lip Care'ı Color Me Hydrate yazıyor tabii ki de. Vişnelisi. Sonra parıltılı arkadaşlar. Parıltılı şeyim. Sonra bir de benim Avon Color Trend'im pembe bir ruj var. Şunu iyi tanıtayım arkadaşlar. Parıltılı bu ayrıca. Lip Care'ı. Arkadaşlar, benim videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınız varsa alt kısmına yazabilirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bye.